Geçen gün eski fotoğraflara bakıyorum. Sen, ben, Garip. Karaburun'a gitmişiz. Bilmem kaç sene önce.
Mercanko'ya gitmiştik. Ulan ne güzel yerdir orası be, değil mi?
Şahaneydi valla. Hala öyle midir bilmiyorum tabii de. Ben küçüğüm. Garip de öyle.
Ben de gencim tabii. O zaman gencim ya. <laughs>
Yine gider miyiz acaba diye geçirdim içimden.
Gideriz tabii aslanım ya. Gideriz lan tabii. <laughs> Allah Allah.
Bilmem. Gazi var. Senin işin var. Selin abla var. Eskisi gibi olur mu yani? Kafamıza göre basıp gitmek.
Belki daha güzel olur. Güzel olur, o zamanlar çocuktun oğlum. Bebeğiydin, anlamamışsındır. Şimdi delikanlı adamsın lan, şimdi daha iyi olur. Acayip güzel olur ya. Baş başa olur ha.
Ya bu tekneyle gidilir mi ki? Çok mu uzun sürer?
Ya sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Ne bileyim oğlum ben. Gideriz işte. Ben seni çok yalnız bıraktım. O yüzden bu hale geldin sen.